Çok sıcak, artık dayanamıyorum. Bu yüzden sizinle bugün yaz hilelerini deneyeceğiz. TikTok'ta en popüler olan yazın yapılan hileleri deneyeceğiz. Ben çok heyecanlıyım abi, sen hazır mısın bunlara?
Hazırım Yağmur, ben de çok heyecanlıyım.
Gerçekten çok sıcak. O zaman hemen videoya başlayalım. Başlattım ilk hilemi. Bir tane şırıngayı kestik. Karpuz en sevdiğim meyve arkadaşlar. Karpuzu böyle delik delik yaptı. Kiviyi yaptı, kavunu yaptı, çıkardı. Ve şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Meyve şiş oldu. Tam yazlık bir hile.
Meyve şişmi ilk defa duydum Yağmur. Deneyelim mi?
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Çok acıktım. Bence hemen denememiz lazım. O zaman denemeye gidelim. Yerimiz bir tane ananas arkadaşlar. Kivi, tabii ki de bunu isteğinize göre yapabilirsiniz. Ben evde şeftali de çok güzel olur.
Ben şeftali de yaparım.
Kavun da çok güzel olur bunda.
Kayısı da olur.
Her şey olur yani.
Olur, bence de olur.
Kivilerimiz var arkadaşlar ve kocaman bir karpuzumuz, o kadar ağır ki kaldıramıyorum.
Hepsini kullanacağım mı onun Yağmur?
Ay tabii ki de hayır abi, nasıl hepsini şiş mi yapacağım?
Başka ne var?
Başka bir de arkadaşlar şu şekilde çöp şişim var bunları şişlemek için.
Kürdan da olur.
Kürdan da kullanabilirsiniz tabii ki de. Bir adet şırıngaya ve bir adet de böyle bir şeye ihtiyacımız var ki bıçağı bunu kesmek için.
Bıçağı. Ama bunu dikkatli olun arkadaşlar.
Arkadaşlar ailenizden yardım isterseniz çok sevinirim. Kendi başınıza yapmaya çalışmayın. O zaman biz çalışalım mı abi?
Tamam, o zaman ben hepsini dilimleyip getiriyorum.
<laughs> Tamam hadi. Gördüğünüz gibi meyvelerimiz hazır arkadaşlar. Şunlara bakar mısın abi? Tam yaz meyveleri.
Çok güzel görünüyorlar Yağmur.
Hemen denemek istiyorum. İlk önce karpuzdan başlıyorum. Şu şekilde batırıyorum.
Evet.
Şöyle yapıyorum iyice kesilsin diye. <gasps> Görüyor musun?
Evet Yağmur, görüyorum.
İçinde şu an bir saniye şişle ittireceğim değil mi abi?
Hayır Yağmur, devam ediyorsun.
Aa, devam ediyorum böyle, doğru öyle yapmıştı. Sonra kivi yapmak istiyorum. Yemin ederim kesiyor hemen.
Fışkırttın gibi Yağmur, ne yaptın?
Yemin ediyor kesiyor abi. Bunu da şunun renklerine bakar mısınız?
Çok güzel görünüyor Yağmur.
Çok güzel gözüküyor. Hemen şimdi ananası deneyeceğim.
Hadi devam et, hızlı hızlı.
Oo, bu biraz zor oluyor arkadaşlar ama yaptım. Ananası da yaptım. Ay bunun kenarları böyle yesem mi ne olur?
Beceremedin. Yağmur beceremedin.
<laughs> Yaptım, bu da oldu.
Hadi devam et.
Nasıl beceremedim? Sonra ne yapayım abi şimdi? Karpuz mu alayım?
Doldu mu hepsi?
Hayır dolmadı. Bir tane daha kivi istiyorum. O biraz zor oluyor kivi. <laughs> Şöyle iyice güzel çeviriyorum. Şuna bakın, çok lezzetli gözüküyor. Son olarak da karpuzumu ekliyorum. Başardım, başardım abi, gerçekten başardım. Şuna bakar mısın? Meyve kebabı oldu resmen ya.
Hadi Yağmur, çöpünü de sok.
Hemen çöp şişimi de takıyorum şu şekilde arkadaşlar. Sonuna kadar geçirmem gerekiyor. Allah, yaptım. Yaptım, şimdi böyle çıkar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel duruyor. Hemen yemek istiyorum. Çok güzel gözükmüyor mu?
Bakayım Yağmur.
Şuna bakar mısın abi?
Evet, gerçekten çok güzel gözüktü.
Kiviler ve ortasında da ananas var. Çok güzel. Gerçekten yiyorum.
Çok güzel. Hadi ye bakalım.
Bunu kesinlikle ama kesinlikle yapın. Hatta arkadaşlar bunu böyle buzdolabına koyarsınız, buzluğa koyarsanız böyle donmuş olur. Daha da güzel olabilir diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun abi?
Ben bu hilenin başarılı olduğunu düşünüyorum.
Ben de. Çok sıcak abi. Artık dayanamıyorum gerçekten.
Ben de dayanamıyorum.
Yağmur. Yaz inanılmaz geldi.
Bayılacağım. Bayılacağım, eriyeceğim şimdi. Acaba bu buzlaş mı yesek ya?
Evde nasıl bulacağız Yağmur buzlaşı?
Evde nasıl yapılır buna dair bir hilem var. O zaman hemen başlatıyorum arkadaşlar. Bunun için ihtiyacımız olan şey bir tane kaprisan. Kaprisanın altında arkadaşlar küçük bir delik açmış ve oradan bir çubuk sokmuş ve dondurmuş.
Dondurma çubuğu var.
Şuna bakar mısın? Çok güzel gözükmüyor mu? Gerçekten hemen yemek istiyorum. Acaba olur mu? Bir de biz deneyelim mi abi?
Kaprisanları dondurmaya girelim.
Hadi serinleyelim o zaman. Hemen koydum kaprisanlarımı arkadaşlar ama gözlüğümü çıkarıyorum.
Yağmur o gözlükler ne ya?
Tam bir yaz gözlüğü değil mi abi?
Evet, güneşte takabilirsin ama şu an güneş yok.
<laughs> Tamam o zaman arkadaşlar, hemen ihtiyacımız olan şeyleri söylüyorum çünkü gerçekten çok basitler. Adana kebap çubukları.
Adana kebap çubuğu mu?
Çünkü biz <laughs> bunları bulabildik arkadaşlar.
Dondurma çubuğuna ne oldu?
Siz başka bir çubukta kullanabilirsiniz ya da kaşık da kullanabilirsiniz. İstediğiniz bir şey kullanabilirsiniz. Ve tabii ki de karprisana ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir de makasa ihtiyacımız var. Hemen ben adamın yaptığı gibi altından kesmeyeceğim. Altından kesmek bana biraz saçma geldi çünkü arkadaşlar. Şöyle üstünden kesiyorum güzelce. Allah, kestim. Kestim mi? Kestim.
Kestin Yağmur, başardın.
Kestim. Vallahi kestim. Tamam o zaman böyle koyuyorum abi.
Evet.
Şimdi koyuyorum.
Evet.
Böyle bekleyecek bu.
Koydun.
Bunu hemen buzluğa götürüyorum.
Meybuz yapıyoruz.
<laughs> Meyveli buzumuz hazır arkadaşlar. Biz tabii ki de sabaha kadar bekledik çünkü donması biraz zaman aldı. Acaba oldu mu? Ben çok merak ediyorum şu an.
Donmuş Yağmur, buzlaş olmuş. Bildiğin meybuz olmuş.
Evet, bayağı bir donmuş. Şöyle yanından keseceğim arkadaşlar biraz ki çıksın rahat diye. Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bayağı bayağı güzel olmuş. Şuna bakın.
Aman tanrım, ev yapımı buzlaş.
Şuna bakın bir saniye. İyice çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Kesseydin Yağmur, onu da kesseydin.
Kesilmiyor ki abi. Şuna bak, kocaman bir dondurma var.
Kocaman bir buzlaş Yağmur, tadı nasıl?
Bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda yediğim en güzel buz dondurma olabilir. Bunu kesinlikle deneyin. Şunun güzelliğine bakın.
O zaman bu da başarılı.
Yazın vazgeçilmezi tabii ki de renkli saçlar arkadaşlar. Herkes renkli saç ister, bunu biliyorum. O zaman şimdiki hilemizi izliyoruz hemen. Açtım arkadaşlar şu an. Bu neydi? Bu kağıdın adı neydi abi?
Gramofon kağıdı.
<laughs>
Hiç bilmiyorum Yağmur. Ne bileyim, gramofon kağıdı.
Evet arkadaşlar, kırtasiyede satılıyor. Onun üstünü küçük küçük kesmiş, sıcak su eklemiş. Gördüğünüz gibi kız kafasını soktu arkadaşlar. Bu ne yapmış böyle, kafasını sokmuş. İnanmıyorum, mosmor saçları olmuş ve benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar birkaç kere yıkayınca geçici oluyor. Yani siliniyor saçtan.
Yani geçici boya mı bu?
Bunu o yüzden yapabilirsiniz. O zaman ne yapalım, hemen deneyelim mi? Renkli saçlara hazır mısınız?
Ben hazır değilim Yağmur. Nasıl olacak anlamadım.
Ben çok hazırım ama bunun için bir modele ihtiyacımız vardı ve ben de hemen modelimizi gösteriyorum.
Aman tanrım, bu kim?
<laughs>
Bunun adı ne Yağmur?
Bunun henüz bir adı yok arkadaşlar. İsminin ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. En çok oy alan ismi de koyalım o zaman. Şimdi ihtiyacımız olan malzemeleri tek tek anlatıyorum arkadaşlar. Krema neydi bunun adı yine?
Kağıdı.
<laughs> Arkadaşlar bunu kırtasiyeden bulabilirsiniz. Hayır, kremafon yani.
Kağıdı.
<laughs>
Kağıdı. Hadi Yağmur içine at.
Bayılacağım. Burada da arkadaşlar sıcak suyumuz var. Sıcak suyumuzun içine şöyle şeritler halinde keserek atıyoruz.
Bakayım mı?
Böyle bayağı bir doğruyorum arkadaşlar. Bunun hepsini doğrayacağım. Ve son parçamı da attım arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorum. Şimdiden rengini vermeye başladım.
Karıştır karıştır, salla karıştır Yağmur.
<laughs> Hemen karıştırıyorum arkadaşlar. Biraz beklememiz gerekiyor çünkü sıcak suya rengini vermesi biraz zaman alabiliyor arkadaşlar ama ben şimdiden verdiğini görebiliyorum. Eğer bu hileleri beğenirseniz ve bu videoya 15.000 like gelirse arkadaşlar yaz hilelerine hız kesmeden devam edeceğiz. Bir şey söyleyeyim mi? Oldu bence bu.
Hadi o zaman dene.
Baksana abi bir...
Kızın kafasını kaynar suya sok.
Hayır ya, sıcak su arkadaşlar. Bu arada onu söyleyeyim arkadaşlar, soğumasını bekleyip kendi saçınıza sokun.
Arkadaşlar siz sıcak suya falan sokmayın kafanızı ha.
Ben şimdi bu model olduğu için yani sıcak suya sokabilirim.
Direkt batıracak, kaynatacak kızın kafayı.
Ya abi ya.
Saçlar kaynadı. Yapma öyle şeyler. Aman tanrım.
Hemen uçlarını sokuyorum şu an, bakayım. <gasps> Oluyor vallahi oluyor. Şöyle biraz gezdiriyorum arkadaşlar.
Gezdir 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 saçlar.
İyice sok. Ben bütün saçlarını soktum.
Ay. Bütün saçlar gitti içine.
İyi misin canım benim?
Yağmur hiç sesi çıkmıyor. Soluğu çık.
Bir şey söyleyeyim, biraz daha beklememiz lazım.
Oo.
Biraz daha böyle gezdiriyorum saçlarını.
Wow.
Bence oldu bu sefer. Çıkarayım mı abi? Çok heyecanlıyım gerçekten arkadaşlar.
Çıkar Yağmur.
Biz bir 5-10 dakika falan bekledik. Siz de bekletirseniz, hele ki saçınız koyuysa daha çok bekletebilirsiniz.
Ya bekletmeyin, siz yapmayın saçınıza böyle şeyler.
Ya yapabilirsiniz. O kadar zararlı bir şey değil bu abi. Normal boyadan daha zararsız olduğu kesin. Şuna bakar mısınız?
Mosmor ve pembe bespembe.
Ay bir saniye. <laughs>
Konuşamıyorum ben o derece.
Arkadaşlar çok güzel olmuş. Hemen kurutmaya geçeceğim bunu şöyle. Bir şey söyleyeyim mi? Unicorn saçı gibi olmamış mı?
Unicorn saçı gibi olmuş.
Şuna bak abi. Baya baya güzel boyanmış. Şu rengi görebiliyor musun?
Evet Yağmur, unicorn saçı.
Arkadaşlar daha çok bekleseydik daha çok olurdu diye düşünüyorum. Bir de bu saçımız plastik olduğu için çok boya tutmuyor ama sizin saçınızda daha güzel duracağına eminim. Ama ben bu hileye kesinlikle başarılı diyorum. Yazın rengarenk saçlarla gezebilirsiniz. Kızlar bu hilem sizin için gelsin.
Yağmur ben yapamaz mıyım yani?
Yani crop giymek istiyorsan yapabilirsin tabii ki.
Crop mu? Ben mi? Ben giymem crop falan.
<laughs> Bu yaz sıcaklarında uzun tişörtler giymemek için uzun tişörtlerimizi croplara dönüştürüyoruz.
Neymiş hile? Nasıl dönüştürüyoruz?
Hemen izliyoruz abi. Açtım şimdi bakıyorum, bir tane halkaya ihtiyacımız var. Bu halka küpe de olabilir arkadaşlar. Bileklik de olabilir. Bir saniye ne yaptı?
Hokus pokus yaptı.
Bir şey söyleyeceğim.
Hokus pokus yaptı.
İnanılmaz bir crop olmadı mı gerçekten? Benim çok fazla uzun tişörtüm var ve yazın bazen uzun tişört giymek benim için can sıkıcı olabiliyor. O yüzden bence denememiz lazım bunu.
Denemeye gidelim.
Gidelim. En ama en sevdiğim şey crop olabilir arkadaşlar. Benim tişörtlerimin hepsi neredeyse crop yazın. Çünkü crop'tan başka bir şey giymiyorum.
Bir tane normal tişörtün yok. Hepsi böyle değişik değişik tişörtler.
Hayır. <laughs> Tek bir tane bu var arkadaşlar. Bunu da hiç giymiyorum zaten ama giyme vakti geldi. Crop olursa neden giymeyeyim değil mi yani? O zaman hemen giyineyim. Tada! Bence gayet yani şu an biraz eski moda gibi duruyor değil mi abi? Baksana bayağı uzun.
Bilmiyorum Yağmur. Dene bakalım.
Şimdi ihtiyacımız olan tek şey arkadaşlar şu şekilde bir halka. Ben halka küpemi kullanacağım. Hemen kıvırmaya başlıyorum bunu. Şu şekilde güzelce kıvırıyoruz. Daha sonra burada böyle bir şey yapıyoruz, tamam mı? Sonra bu halka küpeyi bunun içinden geçiriyorum.
Evet. Evet, o da geçirmişti.
İyice sıkmamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet, sıktım.
Daha sonra bunu böyle yapıyorum. İçeri doğru katlıyorum ve yanlara doğru sıkıştırıyorum.
Evet.
Ay halkam açıldı, <laughs> küpem açıldı. Tamam, şimdi arkadaşlar şuradan da biraz çekersem. Ve tada arkadaşlar, şu crop'un güzelliğine bakar mısınız ortada?
Ne oldu şimdi, orası şey hava alıyor oradan.
Bak halka da var hem de göbeği de açık, bence çok güzel oldu.
Hava alıyor.
Ben bu hileyi gerçekten çok beğendim. Uzun tişörtlerinizi uygulayabilirsiniz. Ben de kesinlikle uygulayacağım. Ben bayağı bir serinledim abi. Sen ne diyorsun?
Yağmur ben hala yanıyorum. Gideceğim biraz duş alacağım. Soğuk suyla böyle altına gireceğim.
Sen de Kaprisan yeseydin sen de yanmazdın. Ne güzel.
Evet, bana vermedin.
Yani yapacak bir şey yok. Ben beğendim gayet. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.